Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bu ses bizi namaza davet ettiği kadar bilime de davet ediyor. Nasıl yani? Matematiğe mi, geometriye mi, astronomiye mi ya da biyolojiye, kimyaya, fiziğe mi? Evet evet, hepsine davet ediyor. Peygamberimizin ilim Çin'de de olsa gidip alın dediğini çoğumuz biliyoruz. Peki bu hadisi duyan Müslümanların neler yaptıklarını biliyor muyuz? Mesela astronomi ve matematik alanında birçok eser yazan Biruni'yi, algoritmanın kurucusu El-Harizmi'yi, gökyüzündeki yıldızların yerini belirten cetveller hazırlayan Ali Kuşçu'yu, Uluğ Bey'in Semerkant'ta kurduğu rasathaneyi, İbni Heysem optik bilimini kurdu. Işığın bir nesneden yansıyıp gözlere geldiğini, görüntünün böylece gerçekleştiğini açıkladı. Görüntülemenin gözde değil, beyinde meydana geldiğini ilk kez o ispatladı. Astronomi bilgini Battani, güneş yılını üç yüz altmış beş gün beş saat kırk altı dakika yirmi dört saniye olarak ölçtü. İbn Sina, ameliyatlarda narkoz olarak kullanılacak kimyevi maddeler üzerinde araştırmalar yaptı. Kitapları dünyanın hemen bütün kütüphanelerinde bulunuyor. Bugün hala birçok bilim insanı İbn Sina tıbbı üzerinde uzmanlaşıyor. İbnün Nefis, küçük kan dolaşımını keşfetti. Mikropların varlığından tarihte ilk kez bahseden Akşemseddin'di. Müslümanların asırlar önce yazdığı eserlerdi bugün bilimin gelişmesine öncülük eden. Asırlar önce Müslümanları bilime yönlendirense Kur'an-ı Kerim'di. Eşsiz bir dengede yaratılan kainatı okudular. Gökyüzünden yeryüzüne kadar milyarlarca alameti. Bütün yaratılmışlıkta Cenab-ı Hakk'ın izini buldular. Müslümanlara yakışan da böyle bir mucizeyi keşfe koyulmaktır. Ve bu yolda yaptığı keşiflerle bütün insanlığa faydalı olmak. Kainat, yani bu kusursuz denge, keşfedilmek için bizleri bekliyor.
Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde hiç düşünmez misiniz diyerek bizleri uyaran Cenab-ı Allah şöyle buyurmaktadır. De ki, yeryüzünde gezip dolaşın ve Allah'ın ilk yaratılışı nasıl başlatıp devam ettirdiğini görün. Yüce kitabımızda insanlığa yol gösteren, ışık tutan nice ayet vardır. Dinimiz bizi açıkça bilgi ve irfana davet etmektedir. Bizler de asırlar öncesinde yaşayan alimlerimiz gibi bu davete icabet edeceğiz.